Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda iki bin yirmi bir L G S'ye hazırlanan öğrencilerimize yardımcı olmak maksadıyla tavsiye niteliğinde birkaç kitap tanıtımı yapacağız. Bunlardan ilki Sonuç Yayınları'nın hazırladığı bir kitap arkadaşlar. dört tane fasikülden oluşan bir kitap. Daha çok yeni başlayan, konuları yeni öğrenen arkadaşlarımız için tavsiye edebileceğimiz basit kategoride yer alabilecek bir kitap. Etkinlikler ve kazanım testlerinden oluşuyor. Şu şekilde e, örnekler ve bu örneklerle ilgili etkinlikler ile e, soru çeşitlerini basamak basamak size kavratmaya çalışan bir kitap. E, üzeri üst tarafta örnekler ve çözümleri, altında da bunlarla ilgili etkinlik sorularından oluşuyor arkadaşlar. E, daha sonrasında testler, kazanım testleri verilmiş şu şekilde. Kazanım testleri de, e, ile de konuları iyice pekiştirmiş oluyorsunuz. Ne yeni nesil soru yok denilecek kadar az. E, bir iki tane e, konulardan sonra, ünitelerden sonra yeni nesil sorular eklenmiş. Şu şekilde ben size e, göstermeye çalışayım. Burada görüldüğü gibi iki tane yeni nesil soru eklenmiş. Mesela üslü sayılarda e, çarpma ile ilgili. E, bu şekilde bir kitap. Diğer kitabımız e, Binot Yayınları'nın hazırladığı Kozbo bir not e, şeklinde adında bir kitap. E, bu kitapta yine kolay kategoride yer alabilecek ve konuyla ilgili kısa bir açıklama, örnek ve e, etkinliklerin e, fazla olduğu bir kitap. Şu şekilde kısa bir açıklama, örnek çözüm ve etkinlikler şeklinde gidiyor. Sonrasında yine aynı şekilde etkinlikle ilgili testler, konuyla ilgili kazanım testlerinin yer aldığı bir kitap. Konuya, konuyu ilk öğrendiğinizde konuyu pekiştirmek için kullanabileceğiniz yine kolay kategoride yer alabilecek bir kitap. Arkasından yine bir not yayınlarının Astra Bir Not adlı bir kitabı var. Bu kitapta da tamamen yeni nesil sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Yani bir önceki kitapla aslında e, takım olarak düşünülebilir. Yine orta seviyede yer alabilecek bir kitap. Konuyu pekiştirdikten sonra yeni nesil sorularla e, tanışmak, hemhal olmak istiyorsanız e, Astra Bir Not kitabını kullanabilirsiniz. Hemen arkasından Model Yayınları'nın hazırladığı, hemen her seviyede soruları bulabileceğiniz bir kitap, e, Turbo sekiz. E, şöyle göstereyim size. Örnek veriyorum. Birinci ünitede kolay test sayısı on iki, orta test sayısı dört ve zor test sayısı altı imiş. Her ünitede bu şekilde kolay, orta, zor şeklinde testler eklenmiş.
Şu şekilde göstereyim mesela çarpanlar ve katlarla ilgili test bir kolay, test iki kolay. E, bu arada çözüm için biraz e, alan az bırakılmış ama yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten sorular e, kolay yapabileceğiniz şekilde ayarlanmış. E, sıkmıyor. E, basımı, e, yazı fontları falan gayet güzel. E, ardından işte kolaydan sonra orta seviyede sorular ve hemen arkasından da e, şu şekilde göstereyim size. E, zor testlerin oluştuğu, yani yeni nesil soruların oluşturduğu testleri e, yerleştirmişler. Dediğim gibi her seviyede soruları bulabileceğiniz bir kitap. Ee, arkasından yine model yayınlarının hazırladığı e, Nitro sekiz kitabı. Bu sadece e, şeyden oluşuyor arkadaşlar. Yeni nesil sorulardan oluşuyor. Ee, yine orta zor arası bir kitap diye düşünebiliriz. Hani yeni nesil sorularla tanışmak için aslında ideal bir kitap diye düşünüyorum. Şu şekilde sadece yeni nesil sorudan oluşuyor bu da. Nitro sekiz model yayınlarının arkadaşlar. Arkasından Kırmızı Beyaz Yayınları'nın hazırladığı bir kitap var. Tempo adı altında. Tempo sekiz diye bulabilirsiniz. Bu da yine kazanım verilmiş. İşte kazanımla ilgili önemli notlar, örnekler ve çözümleri. Hemen arkasından kolay diyeceğimiz kazanımları pekiştirmek adına bir pekiştirme testi verilmiş ve hemen arkasından da kazanım testleri, yeni nesil kazanım arası melez sorulardan oluşan e, testler eklenmiş arkadaşlar. Bu da yine kolay orta seviyede e, ya başlangıç için e, iki bin yirmi bir L G S'ye hazırlanmak için kullanacağınız kitaplardan bir tanesi diye düşünüyorum. E, arkadaşlar e, her şeyden önemlisi zamanı doğru kullanmak ve planlı çalışmak bizi hedefimize ulaştıracaktır. Bununla birlikte çalışmalarınızı ve alacağınız yayınları kolaydan zora şeklinde sıralayarak seçerseniz, çalışmanızı da bu şekilde kolaydan zora doğru planlarsanız daha başarılı olacağınıza inanıyorum.